Evet, e, Şanlıurfa Anavatan İl Başkanı Halil Aslan olarak bugünkü zaten iki gündür Ankara'da yaptığımız temaslarda Sayın e, Bakanlarımızla, Sayın Genel Başkanımız Sayın İbrahim Çelebi, şu anda yaptığımız çalışmalar özellikle Şanlıurfa, Türkiye ve Şanlıurfa'da en büyük e, sıkıntı, iki yıldır zaten, üç, iki yıldır çektiğimiz e, en büyük sıkıntımız zaten Covid on dokuz döneminde inşallah en kısa zamanda e, biter, başımızdan bir def olur. Türkiye konusunda tekrar eskisi gibi güzel bir dönemlerde başlayacak. Özellikle Şanlıurfa'daki bizim sıkıntılarımız nelerdir? Şanlıurfa'da sıkıntılarımız en büyük sorunu zaten şu anda e, devletimizin bile çözemediği TEDAŞ sorunu var. Diğer konumuz TEDAŞ'tan hariç e, çiftçiler, Şanlıurfa'da çiftçilerimiz çok sıkıntılar içinde. Ba- bayağı yani çiftçilerimiz ektiği biçtiği zaten direktmen borç konusunda e, direktmen gidiyor. Diğer konumuz da zaten e, ekonomi, işsizlik Şanlıurfa'da. E, zaten direktmen zaten bir görüştüğümüz milletvekillerimizle, bakanlarımızla, genel başkanımızla sürekli görüştüğümüz e, Genel Başkanımız Sayın İbrahim Çelebi e, konuları Sayın Cumhurbaşkanımıza falan iletiyor. Bizim yaptığımız çalışmalarla inşallah Şanlıurfa'ya güzel bir faydalı çalışmalarımız olacak. En büyük zaten işsizlik Türkiye genelinde ve Şanlıurfa'da işsizlik konusu fazlasıyla başına almış gitmiş. Bizim de bizim çalışmamız Türkiye genelinde şu andaki Şanlıurfa'daki sıkıntıları buraya Ankara'ya genel merkezimize taşımaya çalıştık. Yarın genel merkezde bir Anavatan İl Başkanlığı'nda büyük bir toplantımız var. İnşallah genel başkanımız bu konuları, bu sorunları hepsini A'dan Z'ye kadar çözecektir. Diğer konumuz zaten Şanlıurfa'da en büyük son günlerde olan e, intihar sorunları. İntiharlar sorunları bir türlü önünde çözemiyor. Nedir? Buradan Sayın e, devletimiz, büyüklerimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın e, Bakanlarımız bir milletvekili yaparken, bir belediye başkanı sorunu çözerken lütfen insanlara seçerek alalım. Seçildikten sonra memlekete faydalı olsun. Sadece koltuk koltuk sevdası olmasın, memleket sevdası olsun. Bizim de amacımız memleket sevdası, bizim amacımız da halk hizmeti. İnşallah Allah izin verirse Anavatan Partisi tekrar iktidar olur. Devletine, milletine eski merhum Turgut Özal, sekizinci Cumhurbaşkanımız Turgut Özal'ın yaptığı hizmetleri aynısı Anavatan Partisi tekrar inşallah sunacaktır. Sizlere de çalışmalarınızdan dolayı çok başarılarının devamını dilerim.